Selamünaleyküm güvercin severler. Bugün sizlerle yeni bir kaçak videosuyla daha karşınızda arkadaşlar. Yabani güvercinin arasında efsane mavi mardin var. Yine bir kaçak daha. Bakın köşede geliyor. Kuş bu. Arkadaşlar kuş benim çok hoşuma gitti. Mükemmel bir şey. Gerçekten felaket bir güzelliği var kuşun. Fiziğe müziğe bakın, on numara abi ya. Gel gel. Şimdi arkadaşlar inşallah yakalarız. Arkadaşlar bu kuş... Allah, hayır, kalkma kalkma kalkma. Heh. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Gel gel. Kuş daha genç. Gel. Gel kızım. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar orada. Bol yem attım. Şimdi sok kafayı kızım. Heh, sok. Allah. Arkadaşlar yine bir kaçak aldık. Şöyle. Çok güzel bir şey. Mavi. Mardin. Kümesimize hayırlı olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kaçak videolarını seviyorsunuz. Bunu fark ettim arkadaşlar kanalda. Ben böyle elimden geldiğince bu yabanileri besledikçe aralarında gördüğüm kaçakları yakalarken sizlere güzel güzel videolar çekeceğim inşallah. Yani elimizden gelen gayreti yapacağız arkadaşlar kanalımız için, büyümesi için sizlerle beraber. Burada arkadaşlar bir tane de sabuni vardı ya da buydu herhalde. Ben burada yine bir şey gördüm arkadaşlar. Sabuniydi o. Bu mavi arkadaşlar, bambaşkalar. Demek ki bir tane daha var burada bu durumda. Arkadaşlar çok güzel mavi yakaladık. Gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar, bakın. Böyle inişi kalkışı felaket kuşun. Allah kaçacak arkadaşlar. Şu kuş şu an kolumun yanında. Allah'tan arkadaşlar sakin bir kuşmuş da bizi çok zorlamadı.